Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Öyle güzel bir Allah'dır ki yoktur onun bir benzeri. Aşikardır ona her gaybın sırrı ve şehadetin yüce manaları. Her nefeste seni zikrederim ey Rahman ve ey Rahim. Öyle güzel bir Allah'tır ki yoktur onun bir benzeri. Ey sahibim, ey malikim, ey noksanlardan münezzeh Rabbim. Sen varlığınla selamet erdirirsin, korursun şerlerden, korursun şerlerden emin edersin. Azim olan Allah ne güzel ne doğru söyledi.